Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır ağızda dağılan, kaç tane yediğinizi unutacağınız, sizi çocukluğunuza götürecek bir kurabiye tarifi vereceğim. Üzümlü kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Yoğurma kabına iki yüz elli gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı sirke ve iki tane yumurtayı alalım. Yumurtanın birinin sarısını üzeri için ayıralım. Elimizle şöyle bir karıştıralım. Daha sonra üzerine bir su bardağı nişasta, bir miktar un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı alalım. Yoğurmaya devam edelim. Azar azar un ilave ederek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzun üzerine bir su bardağı robotta çekilmiş badem ve bir su bardağı kuru üzümü alalım. Güzelce yoğuralım. Sizler badem yerine fındık, ceviz de kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurabiye hamurumuz hazır. Artık şekillendirebiliriz. Hamurumuzdan portakal büyüklüğünde parça alalım. Silindir şeklinde elimizle sıkıştırarak uzatalım.
Daha sonra üzerine hafifçe elimizle bastıralım. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısından sürelim. Son olarak üzerini çatalla çizelim. Bir patates dilimleyicisiyle veya bir bıçakla veref şeklinde keselim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Kalan hamurumuzu da aynı şekilde hazırlayalım. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi tamamladık. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Tamamen soğumaya bırakalım. Kurabiyelerimiz soğudu. Servis tabağına alalım. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.